Ondan sonraki baba geçelim mi inşallah? Babun el cihadu minel iman. O bab ki cihad imandandır. Yok ahi, ben sesimi, sesimi bugün yükseltmeyeceğim. Onun için bu da Allah Azze ve Celle biliyor. O kadar önemli bir mevzu ki heyecanlanmadan sadece ilmi yönden izah etmeye çalışacağım. Yine bu hadis de Ebu Hureyre'den rivayet ediliyor. Kal dedi ki ahi Allah rızası için şu hadisi iyi dinleyin. Normalde bak bu hadisi okuduktan sonra var ya bir kelime söyleme gerek yok. Ahi biz usulümüzü, menhecimizi Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den öğreniriz. Başka kimsenin bize bir şey söylemesine gerek yok. Ahi. Allah Resulü bir mesele hakkında konuştuysa artık o mesele için bizim söyleyeceğimiz bir söz yoktur. Bakın hadisin lafızları çok inanılmaz gerçekten. Diyor ki İntedeballahu limen kharaca fi sebilihi la yukhricuhu illa imanun bi ve tasdikun bi rasuli. Diyor ki Allah azze ve celle şu kişiye kefil olmuştur. Veyahut şöyle mana verenler de şu kişiyi çağırıyor. Allah birini çağırıyor ahi. Kim? Limen kharaca fi sebilihi. Onun yolunda çıkan kişiye kefil olmuştur. Tamam. Ama bak nasıl çıkıyor? Adamın şeyi önemli. La yukhricuhu illa imanun bi. Sadece bana iman ettiği için ve tasdikun bi rusuli ve benim peygamberlerimi tasdik ettiği için Allah yolunda çıkıyor. Allah da bu adama kefildir. Bu adamı çağırıyor. Bakın bitmedi. En, peki neyine kefil oluyor bu adamın? En erci'ahu bima nala min ecrin ev ganimetin ev udkhilehul cenne. Allahu Ekber. Rabbim bize de nasip eylesin. Diyor ki onun kazanacağı ecri veyahut ganimeti veyahut onu cennete sokmasıyla bu adama ecrini verecek. Allah Azze ve Celle buna çağırıyor. Onun için Rabbimiz kitabında ne diyor? İnna Allah iştera minel mu'minin. Allah müminlerden satın almıştır. Neyi ahi? Cennet karşılığında canlarını. Subhanallah. Ondan sonra diyor ki, bakın Allah rızası için şu ifadeye dikkat edin. Subhanallah. وَلَوْلَا أَنْ أَشُقَّ عَلَى أُمَّتِي مَا قَعَدْتُ خَلْفَ سَرِيَّةٍ. Diyor ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, ben ümmetim üzerine meşakkat olmasından korkmasaydım hiçbir seriyenin, yani hiçbir cihadın, hiçbir cihat çağrısının arkasında oturmazdım. Hani hepsine katılırdım. Hepsine teker teker katılırdım diyor sallallahu aleyhi ve sellem. Peki bunu niye söylüyor ahi? Çünkü hepsine katılsa farz-ı ayn olacak ya, sana rahmet olsun diye. Bize rahmet olsun diye, bana rahmet olsun diye. Subhanallah. Bakın bitmedi. Şimdi bakın Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Allah'tan ne umut ediyor, neyi talep ediyor.
وَلَوَدِدْتُ اَنِّي اُقْتَلُ ف۪ي سَب۪يلِ اللّٰهِ. Diyor ki ne kadar isterim Allah yolunda öldürülmeyi. ثُمَّ اُحْيَا, ondan sonra geri diriltilmeyi. ثُمَّ اُقْتَلُ, ondan sonra yine öldürülmeyi. ثُمَّ اُحْيَا, ondan sonra yine dirilmeyi. ثُمَّ اُقْتَلُ, ondan sonra yine Allah yolunda öldürülmeyi. Bu Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın temennisi ha. Yani bir sahabenin değil ahi. Ki sahabe bu edebi, bu ahlakı Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den almıştır. Ahi Allah yolunda paramparça olmak için dua ediyorlar. Subhanallah, samimiyete baksana ya. Allah Azze ve Celle o samimiyetten bir parça da bize versin. Evet, normalde ahi ben bu konuyu bambaşka bir ses tonuyla yapardım. Ama söz verdiğim için inşallah. Bundan önceki babla alakası ne bu konunun? Bak burası gerçekten önemli. Şimdi Kadir Gecesi'ni ihya etmek mücadele ister. Niye? Ehlinden uzaksın. Ticaretinden uzaksın. Evinden uzaksın. Yani mescittesin, başka dünyalık hiçbir şeyin yok. Bu mücadeledir. Ahi mücahidin hali bundan daha büyük bir mücadeledir. Onun için Aleyhisselatü Vesselam cihat için ne diyor? Diyor ki İslam'ın zirvesidir. Nasıl ahi bir dağı düşün. O dağın zirvesine ulaşmak en zordur ahi. Yaylada herkes gezer. Orada benim nenem de gezer. Tamam. Ama o dağın tepesine ulaşmak ahi her baba yiğidin işi değildir. Bu sadece gerçek Müslümanların işidir. Peki önce Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Kadir Gecesi'ni zikretmesi. Kadir Gece'yi ihya etmek imandandır. Ondan sonra şimdi diyor ki cihat imandandır. Bundan sonra diyecek ki Ramazan'ı tutmak veyahut Ramazan'ı ikamet etmek de imandandır. Bunları şimdi nasıl bağdaştıracağız? Bunların hepsi imanla alakalı kardeşim. Sen birini alıp birini terk edemezsin. Nasıl senin dinin Kadir Gecesi'ni nasıl ihya edeceğini sana öğretiyorsa, nasıl oruç tutacağını öğretiyorsa, nasıl cihat edeceğini, kendini nasıl müdafaa edeceğini, sadece müdafaa değil, Allah'ın sözünü dünyada en yüksek nasıl kılacağını da sana öğretiyor. Yani sen birazını alıp birazını bırakırsan bu iş olmaz. Bir de şu konudan benim dikkatimi çekti. Allahu alem, zan üzere söylüyorum, bu bir delil değil. Münafıkların alametinden bu kadar kısa bir süre sonra gelmesi de tevafuk değil Allahu alem. Çünkü bu konuda gerçekten insanların yüzü belli oluyor. Allahu alem. Tamam. Bakın mümini cihat yoluna çıkaran imanıdır. Ki zaten bak faziletleri, ecri zikretmeden önce Allah Azze ve Celle de bunu söylüyor. Diyor ki sadece bana iman ettiği için ve peygamberlerime iman ettiği için bu adam çıkar. Yani ahi cihada seni götüren niyet tevhidin olması lazım. Bu ikisi birbirinden ayrılmaz iki noktadır ahi. Tevhid, cihat beraberdir. Kimse bunu ayıramaz. İstedikleri kadar uğraşsınlar. Bu hadis buna açık bir delildir. İkinci bir delile gerek yok bile, bu ikisi birbirinden ayrılmaz. Ayrılacağını söyleyenler Hucurat suresine baksınlar. Önceki derslerde işlemiştik. Allah Azze ve Celle orada sadıkların vasfını söylemişti. Ayetin hepsini okumayacağım. Rabbimiz onları nasıl vasıflandırmıştı? Allah'a ve Resulüne iman ederler. Şüphe duymazlar ve mallarıyla canlarıyla Allah yolunda cihat ederler. Ulaike humus sadikun. Onlar sadıkların ta kendisi demişti. Bu kadar basit.
Yani sen bu dinden teravih alıyorsan, orucu alıyorsan, ondan sonra namazı alıyorsan cihadı da alacaksın. Ha, şöyle de bir şey var. Bunu da ekleyelim. Bu bizim de nefsimize ağır gelebilir. Bak ben bu konudan dolayı kimseyi kınay- kınayamam. Çünkü sahabenin de nefsine ağır gelenler olmuş. Bu önemli değil ahi. Bu olabilir. Bu insanın fıtratıyla alakalı. Bazı şeyler Allah Azze ve Celle bazı insanlara kolay kılmış, bazılarına zor kılmış. Bu durumda peki Müslüman ahlakı nasıl olacak? Evinde oturacak, dua edecek. Eziyet vermeyecek, çekiştirmeyecek, arkasından konuşmayacak. Sadece kendisi yapamıyor diye kötülemeyecek. Bu Müslümanların değil ahi. Bugünkü kendisini İslam kisvesiyle gösterip de İslam olmayan insanların ahlakıdır. Bize yakışmaz. Anlatabiliyor muyum kardeş? Tamam. Peki cihat nedir? Cihadın, cihadın tarifi ne ahi?
Mücadele vermek.
Burada ben şey tarifi kastettiğim ahi böyle cümle olarak alimler zikrediyor. Birçok tarif olmakla beraber şu benim çok hoşuma gitti. Yani çok basit olmasıyla beraber Allah'ın dinini yüceltmek için kafirlerle savaşmaktır ahi. Cihadın gayesi bu. Allah'ın dinini yüceltmek, Allah'ın sözü en yüksek olsun diye. Cihat bunun için vardır. Yoksa ganimet için giden ahi aslında cihatın niyetini anlamamıştır. Ondan sonra işte maaş için giden, kadın için giden veyahut sadece içindeki o affedersiniz hayvani duygularını kalkıp başkalarının üzerinde şey yapıp katil olan insanların işi değildir ahi. Cihatın asıl şeyi ne? Allah Azze ve Celle'nin dinini yükseltmek. Ve sen bu nimetle bu yola çıkarsan az sonra göreceksin. Sen ganimet almasan bile ecrini Allah'tan alacaksın. Tamam. Peki cihat sadece defai midir? Kendini korumak için midir? Mesela bunu da bugün söyleyenler var. İslam'daki cihattan kasıt efendim, biri sana saldırırsa sen kendini müdafaa edebilirsin. Bundan hariç hiçbir yere gidemezsin. Bu çok büyük bir iftiradır. Bu ayıptır. Ahi Allah rızası için yani Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin hayatına bakan insan aleyhissalatü vesselamın sadece defai cihat yapmadığını çok açık bir şekilde görür. Uhud savaşı yok mu kardeşim? Uhud savaşı nerede oldu? Bedir savaşı nerede oldu? Tamam, Ahzab savaşı var, Hendek savaşı. Orada aleyhissalatü vesselam müdafaa ediyor. Tamam, anladım. Peki diğerleri? Bazıları da şöyle delil getiriyor. Bu delilin tutulacak bir yanı var ama mutlak olarak doğru değil. Diyor ki kardeşim Kur'an'da kırk bir tane cihat ayeti var. otuz dokuz tane defaidir. Sadece iki tanesi hucumidir. Tamam. Genelde insan kendisini müdafaa eder. Bu şu anlama gelmiyor ki hucumi bir cihat yok. Öyle olsaydı sahabeler o toprakları nasıl ele geçirdi kardeşim?
Seriyeler çıkmazdı.
Aleyhisselatü Vesselam niye gönderdi ahi? Kisra'nın üzerine, Roma'nın üzerine. Sahabeler niye Mağrip'e kadar, bu topraklara kadar nasıl geldiler eğer cihat sadece defai ise? İspanya'ya bak, Endülüs. Öbür tarafta Çin'e kadar gidiyorlar. Hindistan'a gidiyorlar. Ebu'l Kasım Çin'i fethetti. Allah ona rahmet eylesin. Ahi gittiğinde on yedi yaşındaydı.
Yani kimse bu dini sahabeden daha iyi anladığını iddia edemez. Hücum vardır abi bu dinde. Hatta bakın ben size çok sevdiğim bir alimin sözünü söyleyeyim. Allah ona rahmet eylesin. Mustafa Sabri Efendi. Son Şeyhülislam ne diyor biliyor musunuz? Ahi bak sözün derinliğini bir tefekkür edin. Diyor ki bir en, biz Endülüs'ü kaybettiğimizde her şeyi kaybettik. Bak Endülüs'ün çöküşüyle Osmanlı'nın çöküşünün arasında yüzlerce sene var. Ne demek bu sözün altında ne yatıyor? Ahi sen kendi gücünü göstermezsen birileri senin üzerine yürüyecek. Güncel bir örnek de size vereyim. Geçen bu mesele hakkında tefekkür ettim. Bu İsrail'in Allah Azze ve Celle'nin laneti onların üzerine olsun, Araplarla yaptığı bir savaş vardı. altı günlük, yedi günlük bir savaş. Tamam mı? Araplar kaybetti. Tamam mı? Perişan oldular. Seyyid Kutup da şunu çok güzel anlatıyor. Hani çünkü şöyle şeyler geliyor ya işte Allah ayette diyor ki وَلَا يَجْعَلَ اللّٰهُ الْكَافِر۪ينَ عَلَى الْمُؤْمِن۪ينَ سَب۪يلًا. Allah müminlerin üstüne kafirlere bir yol vermeyecektir. Bu ayeti bu olayla nasıl bağdaştıracak ki bunlar müminlerin üzerine galip geldi. Seyyid Kutup diyor ki hayır, onlar mümin değil ki. Diyor ki onlar Arap bayrakları için savaştılar. Allah'ın kelimesi yüksek olsun diye savaşmadılar. Orada bir o zamanki İsrail'in başbakanı mı, Dışişleri Başkanı bilmiyorum ama yüksek mertebede bir adamın sözü çok subhanallah çok acayip. Diyor ki o gece biz sabaha kadar yatamadık. Çünkü biz onların üzerine yürüdüğümüzde, ilk defa Filistin'in üzerine yürüdüğümüzde bütün dünyadaki Müslümanların bizim üzerimize hücum etmesinden korktuk. Ama diyor ki sabah kalktık baktık hiçbir şey olmadı. Bu ne demek ahi? Yani burada bitiyor sözü. Bu adamlardan bir şey gelmeyecek. Anlıyor musun cihatın ne kadar önemli olduğunu kardeşim? Hadid suresi var. Demir anlamına geliyor. Hadid. Allah Azze ve Celle diyor ki kitabı biz indirdik, mizanı biz indirdik, demiri de biz indirdik. Niye Allah Azze ve Celle bunu burada söylüyor? Hani bu bütün surelerin üzerine tefekkür ediyorlar, incelik arıyorlar. Bunun üzerine niye düşünmüyorlar? İbn-i Teymiye bu konuyu söylesin. Ahi diyor ki Allah Azze ve Celle kitabını indirmiştir, mizanını indirmiştir söz anlayan insanlar için. Ama bazı insanlar vardır, onlar sözden anlamaz. Sadece demirden anlar. Onun için Allah Azze ve Celle demiri de indirmiş. Bu kadar basit ahi. Bu utanılacak bir mesele değil. Bak bu Türkiye'de niye bu kadar istismar ediliyor? Hani o kadar bu kelimeyle oynanmışlar ki sen cihat demekten insan çekiniyor subhanallah. Ahi bu dünyanın en normal şeyi, en fıtri şeyi. Az sonra söyleyeceğim inşallah. Tamam. <clears throat> Bakın intedeballahu dedik daha yeni. Allah ona kefil olur, onu çağırır. Aynı şöyle söylüyor. Birini bir iş için çağırıp o kişinin buna icabet etmesi demektir. Yani ahi resmen Allah seni çağırıyor. Başka kimse değil yani. Allah Azze ve Celle seni dini için çağırıyor. Ahi subhanallah. Evet. Bakın fark ettiyseniz daha yeni hadisi okuduğumda lafız birdenbire değişti.
Fark ettiniz mi? Hatta orada sesimi biraz yükseltmeye çalıştım. Fark edilsin diye. Bak diyor ki Allah Azze ve Celle kendi yolunda savaşan, bak Allah'ın yolunda savaşan ve benim bana iman edecek şekilde ve benim peygamberlerime iman edecek şekilde çıkan. Bak orada üçüncü tipten birinci tipe geliyor. Diyor ki Allah yolunda. Ondan sonra aynı cümle içinde diyor ki benim için. Bunu, bu iltifat deniliyor ahi buna, tamam mı? Niye? Dikkate çekmek için. Ha düşünsene sen konuşuyorsun, diyorsun ki şu adam Allah için şunu yapıyor. Şu adam Allah için şunu yapıyor. Ondan sonra lafzı ben, ben senden şunu istiyorum ey kulum. Benim için şunu yapacaksın ey kulum. Niye? Dikkat çekmek için. Meselenin önemine binaenaleyh. Biz biliyoruz Aleyhisselatü Vesselam lafızları en kullanan, en açık bir şekilde kullanan kişidir. Sallallahu aleyhi ve sellem. Şehitliği temenni etmek mecnunluk değildir. Şehitliği temenni etmek aklın noksan olması değildir. Bu Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bize öğrettiği sünnetlerden bir tanesidir. Hatta bu konuda Aleyhisselatü Vesselam daha yeni söylediğim gibi sahabelere mani olmamıştır. Paramparça olmak isteyen sahabelere Aleyhisselatü Vesselam karşı gelmemiştir. Ahi sahabelerden bir tanesi Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'a söylüyor. Hani tam olarak konuşma şu an aklıma gelmiyor. Diyor sen ne istiyorsun? Diyor ki okun tam buradan girmesini istiyor. Tam buradan girip diyor buradan çıkmasını istiyor. Boğazını gösteriyor. O şekilde bulunuyor ah cihattan sonra. Ondan sonra sahabeden Katade var radıyallahu anhu. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'a ok gelmesin diye kendi yüzünü oraya tutuyor. Bakın bunları ne için söylüyorum? Ahi cihat samimiyet ister. Ama cihatın çek ölçüsü samimiyet değil. Yani her samimi olup da cihat yapan insan illa hak üzere değildir. Onun için Kadir Gecesi niye önceden geldi? İmanen. Bak imanen lafzı geçti. Sen imanlı olacaksın ve Allah'ın kelimesini yüceltmek için savaşacaksın. Yoksa Resulullah Aleyhisselatü Vesselam ganimet paylaşımı yaptığında Zu Huveysira namındaki kafir deyebilir miydi? Ey Muhammed adil ol. Bak ganimet paylaşımı, bu adam cihada gidip gelmiş. Ali radıyallahu anhu şehit eden hariciler de mücahit. Zaten hariciler tarihte, selef tarihinde bundan meşhur olmuş. Hani bu zamanın Müslümanlara harici lafzı takılmasını kastetmiyor. Selefteki gerçek haricileri kastediyor. Yani bir insanın cihata gitmesi her yaptığının doğru olduğu anlamına gelmez. Bugün de buna çok büyük deliller görmüyor muyuz? Adam Türk tağut askerleriyle beraber savaşan kişilere hala Müslüman hükmü veriyor. Peki niye bunlar Müslüman efendim? En büyük grup onlar diye. Allahu Ekber. Böyle bir şey mi var ahi İslam'da? Tamam. Bak Allah yolunda öldürülmeyi temenni etmek caizdir. Yoksa Aleyhisselatü Vesselam bunu burada söylemezdi. Buradan hüküm çıkıyor ahi. Tamam. <clears throat> Bakın hadise fark ettiyseniz Allah Azze ve Celle üç tane ecir zikrediyor.
Diyor ki ona istersen ganimet veririm veyahut ecrini veririm veyahut onu cennete sokarım. Rabbim üçüncüsünü bize nasip eylesin. Bakın o önce ikincide de bir incelik var. Diyor ki ya ganimet yahut ecir. Ecir ne demek ahi? Ganimetsiz geliyor. Ganimetsiz gelmek ne demek? Kaybettin. Ahi sen Allah'ın dini için yola çıkarsan sadece Allah'ın kelimesi en yüksek olsan bile kaybetsen bile sen Allah katında kazandın kardeşim. Bu niyetinden dolayı Allah Azze ve Celle seni cennete sokacak. Subhanallah. Burada da müthiş bir şey var ahi. Müthiş bir incelik var. Evet. Bu hadisten şunu da öğreniyoruz. Kardeşim iki tane maslahat birbiri ile çekişiyor ise ümmet için daha önemli olan ön plana katmamız lazım. Çünkü Aleyhisselatü Vesselam diyor ki ümmetim için meşakkat olmasaydı her seriyenin arkasına giderdim. Bak Aleyhisselatü Vesselam kendi isteği olmasına rağmen ümmeti ön planda tutuyor. Bize meşakkat olmasın diye. O zaman aynısı bizim için de bugün geçerli. Kendi nefsimiz için istemiş olduğumuz bir şey olabilir. Ama mesela bir Müslüman gruptayız. Ben bir şey istiyorum ama benim istediğim sadece benim için faydalı. O grubun hiçbir şekilde faydası değil. Ben bundan vazgeçmek zorundayım. Delil ne? Ahir Resulullah Aleyhisselatü Vesselam bundan vazgeçmiş. Onun için iki tane maslahat varsa bak maslahat ikisi de iyi demek. Ümmet için daha önemli olanı ön plana katacaksın. Niye? Çünkü daha önemli olanı ön plana katmasan fesat ondan daha büyük olur. Tamam? Tamam inşallah. <clears throat> Peki fesat ne kadar büyük olabilir? Yani normalde zikretmekten utanıyorum bu konuyu. Ahi işte bugünkü kadar fesat büyük olabilir. Bakın Sezen Aksu namında bir kafir, müşrik, pis, necis bir kadın demek istemiyorum, yaratık. Kalktı Allah Azze ve Celle'nin peygamberine sövdü. Peygamberin namusuna sövdü. Doğru mu kardeşim? Peki bu bugün niye bu kadar? Bak ben buna şaşırmıyorum. Fark ettiyseniz ben bu konu hakkında bir paylaşım falan da yapmadım. Ben bunlara şaşırmıyorum. Ahi kafirler işini yapıyor. Hani buna şaşırmamak lazım. Bir de bak ben şunu da anlamıyorum. Müslümanlar o şarkı sözlerini nasıl paylaşıyor? Bak düşünsene kadın orada küfür işliyor. Müslüman bunu yayıyor. Ki zaten Müslümanların listesindeki çoğu da Müslüman. Müslümanlara bu küfrü dağıtıyor. Kadına prim getiriyor. Kadına reklam yapıyor.
O da bunu istiyor zaten.
Anlıyor musun kardeşim? Tamam bak bugün Ekrem İmamoğlu namındaki kafir kalktı savundu. Hiç kimse sanatçılara bir şey diyemez. Onlar serbesttir şöyle böyle. Peki niye bu zillet kardeşim? Cihad olmadığından dolayı. Bu kadar basit. Bunun ikinci bir nedeni yok ahi. Biz Müslümanlar olarak maddi olarak daha güçlü bir konumda olsaydık bak bakalım bir tık söyleyebiliyorlar mıydı? Söyleyemiyorlar mıydı? Anlatabiliyor muyum kardeşim? Bu işler böyle ahi. Onun için daha ne dedik? Allah Azze ve Celle kitabı indirmiştir, mizanı indirmiştir söz dinleyen insanlar için. Demiri de indirmiştir böyle insanlar için. Anlatabiliyor muyum? Ahi subhanallah. Kadı İyaz Eşşifa eserinde diyor ki Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme sövmek, bir kişi Resulullah'a söverse bundan tövbe ederse tövbesi kabul olunmaz, yine öldürülür.
Bak İslam'ın izzeti budur işte. Niye bugün yaşayamıyoruz? Cihat olmadığından dolayı. Bu kadar basit. Yani bunu çok fazla böyle açıklamaya, işte yorum yapmaya, kınama mes... Ahi bu işler kınama mesajlarıyla olacak değil. Bak otuz seneden kırk seneden beri kahrolsun İsrail, kahrolsun İsrail, kahrolsun İsrail'le İsrail kahrolmayacak. Senin kalkıp Allah'ın dini için savaşmanla kahrolacak. Onlara kafa tutmanla kahrolacak. O zaman göreceksin o adamların korkusu ne. Bu yol buradan gider kardeşim. Onun için Aleyhisselatü Vesselam temenni ediyor. Tamam. Bakın sizinle bir meseleyi paylaşmak istiyorum. Kendi şahsi yaşadığım bir mesele. Bu Charlie Hebdo olaylarını hatırlarsanız inşallah şehit olarak ölmüşlerdir. Allah'ın izniyle biz hüsnü zan bekliyoruz. Allahu alem. Önemli değil. Bakın ben o zaman Avrupa'daydım. Daha Türkiye'ye gelmemiştim. Allah'a yemin ediyorum ki bak tüylerim diken diken oluyor. Ahi yer yerinden oynadı. Bak Avrupa'da yer yerinden oynadı. Bir tane camiye operasyon yok. Müslümanları görüyorlardı. Hatta Müslüman olmasına bile gerek yok. Sakallı insanları görüyorlardı. Ahi ayakları titremeye başlıyordu. Ben o zaman daha yeni yeni ilk defa sakallarımı biraz bırakıp bıyıklarımı kesiyordum. Trenden kafayı çıkarıyorum ya. Vallahi millet korkuyordu ahi. Yer yerinden oynadı kardeşim. Görüyor musun? Bak iki tane Müslümanın, birkaç tane Müslümanın kalkıp böyle bir şey yapması dünyayı yerinden oynattı.
Çok büyük amel ya.
Bak halen bugüne kadar etkisi var. Kolay kolay bir şey yapamıyorlar. Anlatabiliyor muyum? Ondan sonra Halid Raşid'i tanırsınız. Mesela onun <clears throat> bir davetçidir. Onun bir ses kaydı var ahi. altı yedi dakikalık çok etkileyici subhanallah. Orada Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'a söven bir Hollandacı siyasetçi hakkında konuşuyor. Diyor ki Allah'ın yaratmış olduğu en şereflisine, en değerlisine söz söylemesine sen nasıl tahammül ediyorsun ey Müslüman? Sen nasıl Allah'ın Resulüne söylenen bir söze tahammül edebiliyorsun? Bundan biri kalkıyor, o kadar etkileniyor ki Hollanda'da. Eline şu kadar bir bıçak alıyor, bunu söyleyen adamı kesiyor sokağın ortasında.
Bu yeni olan bir olay.
Yok akı bu birkaç sene oldu. Zaten ondan dolayı Suudi Arabistan tağutları bunu içeri aldı. altı yedi sene olmuş olabilir. Yer yerinden oynadı o zaman. Yer yerinden oynadı. Bakın size bir delil daha söyleyeyim. Bak normal birazcık aklı başında olan bir insan bunların hepsini böyle hani yap boz var ya puzzle. Puzzle'ı bitirmiş gibi gözünün önünde bitirebilir. Bunlar niye üç dört tane Müslümanın akidesi doğru olmasa bile, yani kendine İslam'a nispet eden insanlar diyelim, üç dört tane silahi örgütün, onların adıyla söylüyorum, örgütleşmenin önüne niye bu kadar inanılmaz sert bir şekilde geçiyorlar? Yani Suriye'de otuz iki, otuz sekiz, kırk iki, elli iki devletin ne işi var? Kardeşim korkuyorlar saltanatları için. Korktukları şey cihat işte. Onun için Allah Azze ve Celle diyor ki hafif bir şekilde hazırlanın, ağır bir şekilde hazırlanın. Bildiğiniz ve sizin bilmeyip de Allah'ın bildiği düşmanlarınız sizden korksun diye.
Anlatabiliyor muyum kardeşim? Bu dinin şerefidir cihad. Onun için zirvesidir demiş sallallahu aleyhi ve sellem. Ve bakın daha yeni bir kelime kullandım. Bugünkü insanların fıtratı bozulduğu için bunu idrak edemiyorlar. Ahi cihattan daha fıtri, daha normal bir şey yoktur. Bundan daha normal bir şey yok. Her aklı selim olan insan bunu anlayabilir. Mesela izah edeyim. Düşün şimdi sen evindesin. Biri senin evine giriyor, senin namusunu çiziyor ve senin namusuna girmeye çalışıyor. İşte maddi olsun, hanımın olsun, şöyle olsun. Bunu hiçbir insan kabul edebilir mi? Hani hangi ırktan olursa olsun, hangi kültürden olursa olsun, kendini hangi dine nispet ederse. Bunu kim kabul eder kardeşim? Hiç kimse kabul etmez. Ve kardeşim bak biz şuna iman ediyoruz. İslam'ın namusu bizim şahsi namuslarımızın daha üzerindedir. Ve daha önce dedik ki İslam'ın maslahatı bizim için daha önemlidir. Dışarıdan kafirler, necisler gelecek, bizim bütün mukaddesatımızı çiğneyecek ve biz buna göz yumup susacak mıyız zannediyorlar. Biz şu an sancı çekiyoruz, bu doğru. Ama Seyyid Kutub'un tarifiyle söylüyorum. Ahi bu ümmetin doğurmasının sancılarıdır. Hani nasıl bir anne çocuğu doğurmadan önce sancı çekiyor ya. O çocuk doğduktan sonra o dokuz ayı unutuyor. Bütün çileyi, midesinin bulanması, sancıyı, böyle sanki dayanamayacak gibi acılar bir seferde unutuyor. Allah'ın izniyle bizde de öyle olacak. Bu da nereden geçer? Cihatla geçer. İstanbul nasıl fetholunacak? Bürokratik anlaşmalarla mı? Değil kardeşim, değil. Mücahitler oraya gidecek. Mücahitler oraya gidecek. <laughs> Anlatabiliyor muyum? Davetle mi? Değil, değil. Mücahitler gelip fethedecek. Ha buradakiler korkacak, kılıç sallamayacak, o başka bir şey. Kurşun sallamayacak, o başka bir şey. Ama kardeşim mücahitler gelip fethedecek. Tamam, Allah'ın izniyle. Cihad kardeşim. Bunun gayrısı yok. Bak davetin önemsiz olduğunu söylemiyorum haşa ve kella. Ki zaten biz de davet yapıyoruz. İnsanlara bir şeyleri duyurmaya çalışıyoruz. Doğru mu? Ama davet yapıyoruz diye tağutların bize çizdiği çizgilerin içinde biz oynamıyoruz kardeşim. O ben kendi şahsım için söylüyorum, ben oynamıyorum. Allah'ın dini neyse ölene kadar söyleyeceğiz. Zamanı gelecek başka şekilde de amel edeceğiz. Bu kadar basit. Tamam. Evet. Bakın ne kadar normal olduğunu şu şekilde de izah edeyim. Kardeşim her ülkenin askeriyesi yok mu? Dünyada benim bildiğim Costa Rica hariç bütün ülkelerin askeriyesi var. Bütün ülkeler teker teker hepsinin askeriyesi var. Bundan daha normal bir şey değil ki. Sadece onlarda ismi NATO, Birleşmiş Devletler, işte şu bu. Kardeşim bizde cihad. Bu kadar basit. Bu daha yeni söylediğim gibi insanın fıtratıyla bildiği doğal bir şeydir. Tamam mı kardeşim? Bir de bakın sadece bizimle kafirler arasında şöyle bir fark var. Biz zulmetmek için değil, toprak elde etmek için değil ya da mal için, ganimet için değil, sadece Allah'ın kelimesi dünyada en yüksek olsun ve hiçbir fitne kalmasın ve insanlar adalete uğraşsın diye, ulaşsın diye cihad ediyoruz. Bizim aramızdaki fark bu. Bakın şu anda dünyada Müslümanların gücü yok, doğru mu kardeşim? Bak bütün dünya bir patlama eşiğinde. Bütün dünya bunalımda. Bütün dünya zaten Müslümanların ayak seslerini bekliyor. Bu kadar basit yani.
Bakın size bir sayı söyleyeceğim. iki bin yirmi senesinde Amerika Birleşik Devletleri, Allah Azze ve Celle onların boyunlarının altında bıraksın. Onların çöktüğü günü bize görmeyi nasip eylesin. <clears throat> Kendi askeriyesi için iki bin yirmide yedi yüz yetmiş sekiz milyar dolar harcamış. Bir senenin içinde. yedi yüz yetmiş sekiz milyar ne demek? Sadece bilin diye söylüyorum. Türkiye'nin iki bin yirmi birde bütün gelirinin, bak sadece askeri değil, bütün gelirinin neredeyse on katı. Sadece askeriye harcadıkları para. Peki cihat o kadar kötü bir şeyse, silahlanma o kadar kötü bir şeyse, barışa karşıysa, insan haklarına karşıysa bu adamlar niye bu kadar para harcıyor? Niye demokrasi adı altında seni kedileştirmeye çalışıyor, kadınlaştırmaya çalışıyor? Adam senden korktuğu için bu kadar basit. Ama vallahi korkunun ecele bir faydası yoktur. Onlar da bunu hissedecek. <clears throat> Ve Allah Azze ve Celle bize o günleri göstersin. Vallahi cihat onların topraklarına kadar gelecek. Çünkü Aleyhisselatü Vesselam bize haber vermiştir. Her eve tevhid girecek. Her eve, ahi dünyadaki her eve tevhid girecek. Rabbim o baba yiğitlerden bize eylesin. Eğer biz görmeyeceksek pay sahibi olmamızı nasip eylesin. Peki bugünküler ne yapmaya çalışıyor? Bakın size çok önemli bir şey söyleyeyim. O zaman bugünkü kafirler bunu bilmesine rağmen niye bu kadar çabalıyorlar? Ahi tek bir tane nedeni var. Tehir ediyorlar. Arkaya doğru alıyorlar. Çünkü kendilerinin başına bu kabağın patlamasını istemiyorlar. Ama önemli değil. Onlar olmasa onların çocuklarına armağan olacak. Hiç fark etmez. Sadece tehir ediyorlar ahi. Tamam. Yani adamlar bunu değiştiremezler. Bu Allah'ın vaadidir. İnna Allaha la yuhliful mi'ad. Allah subhanahu ve teala sözünden dönecek değildir. Tamam. Benim bu hadiste söyleyeceğim bir şey kalmadı inşallah. Konuyla alakalı da söyleyeceğim bu kadar. Yani bu konuda o kadar çok hadis, o kadar çok ayet var ki hepsini söylemem burada konuyu patlatır. Kendiniz küçük bir araştırmayla bakabilirsiniz. Ahi, alimler bu konu hakkında kitaplar yazmış. Kitaplar yazmış. Rabbim hakkıyla cihat etmeyi bize nasip eylesin. Rabbim Müslümanların izzetli olduğu günleri bize görmeyi nasip eylesin. Görmesek de o günlerde pay sahibi olmayı nasip eylesin. Rabbim Müslümanları bu tağutların şerrinden muhafaza eylesin. Allahümme amin ve ahiru da'vana enilhamdülillahi rabbil alemin.